Dillerimizi döndürmeyen, bizi dertten derde sokan bir soyadı sahibi o. Arnold Schwarzenegger ya da herkesin bildiği adıyla Terminator. Kendisine ülkemizde Schwarger, Schwaz, Schwarzkopf, Schwarzenegger ve benzeri isimler takılmışlığı var. Etkileyici bir hayat öyküsüne sahip olan aktör, kendi kitabında anlattığına göre vücut geliştirmeye ünlü olup en tepeye tırmanmak için başlamış. Yapamayacağım hiçbir şey yok mottosuyla yaşayan aktör bir dönem Kaliforniya valiliği bile yaptı. Gelelim konumuza. Arnold'un filmlerinin bilinmeyen minik bir özelliği var. Kendisi her filminde I'll be back yani geri döneceğim ya da türevleri bir cümle kullanıyor. Üşenmedik, filmografisinden derledik. Eksikler varsa affola.
I'll be back. Stay here. I'll be back. She'll be back. I'm back. I'll be back. I might be back.
You'll be back.
I'll be back, Bennett. I'll be right back. I'll be back. I'll be back. I'm back. I'll be back. It's nice to be back. I'm back. I'll be back. You've been back enough. I'll be back.
I'll be back. I know, I know.
Günümüzde bu iyice ayyuka çıktığı için öyle bir geyik konusu oldu ki artık kendisi bile her yerde dalga geçiyor.
Hi. I'm on a show tonight.
Sir, Arnold Schwarzenegger is on the show tonight. And Arnold Schwarzenegger would not drive a Prius.
I'll be back.